Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un asgari ücretle ile ilgili açıklamasını noktasına virgülüne dokunmadan sizlere sunuyoruz. Asgari ücrette olağanüstü artış yaşanması, vergilerden vazgeçilip vatandaşlara doğrudan destek verilmesi, bütün bunlar alım gücünü arttıracak hamlelerdi. Ama Temmuz ayında emekli ve memurların gelirlerinin arttırılması için çalışmalar var. Sabit gelirli çok geniş bir kitlenin ücretini arttıracak bir dokunuş mutlaka hükümet tarafından yapılacak ve vatandaşların enflasyon altında ezilmemesi için gereken çalışmalar Temmuz ayında sonuçlanacak. Asgari ücrette ikinci zam üzerinde çalışılıyor. Bakın arkadaşlar, altını çiziyorum. Asgari ücrette ikinci zam üzerinde çalışılıyor. Bunları bakanlık kamuoyuna paylaşacaktır. Sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan paylaşacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımız neredeyse her hükümet toplantısından sonra kamuya seslenişinde bir şekilde alım gücünü arttırmaya dönük ilave tedbiri paylaşıyor. Elimizdeki bütün imkanları vatandaşımızın alım gücünü arttırmak için seferber etmekteyiz açıklaması yaptı arkadaşlar. Temmuz ayı dediğimiz gibi çok şeylere gebe arkadaşlar. Bakalım neler olacak hem emekliye hem memura hem işçiye hem asgari ücrete ek zam konusunda hükümet bakalım hangi adımlar atacak. Açıklamalar böyle peyderpey geliyor arkadaşlar. Önemli bir açıklama bu. Asgari ücrette ikinci zam üzerinde çalışılıyor diyor. Eğer asgari ücrete ek bir zam gelirse arkadaşlar, kamu işlerinde en alt seviyede olan Y M Y'leri de ona göre artacaktır. Bilginiz olsun. Yani e, Temmuz ayında arkadaşlar bütün kamu işçisine, emeklisine, memuruna, öğretmenine, kısaca bütün çalışanlara ek zamlar geldiği anda enflasyon farkı, farkı arttı. Ek zamlar Y M Y, Y M Y hangi kurumda kim ne alacak hepsini paylaşacağız. Bilginiz olsun deyip bu güzel açıklamayı sizlere sunduk. Umarız güzel zamlar bizlerle olur. Herkes rahat eder arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz.